Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Gönül Dağı 92 bölüm fragmanında Selma'nın halinden anlayan divane, yorgunluk var gözlerinde, gönül yorgunluğu. Engel olamadığın duygular var. Ama bu yol zahmetli, kahrını çekemeyeceksen girme bu yola, sözleriyle hayatına ışık tutar. Gönül Dağı yeni bölüm fragmanında, aşk neye benzer sorusunu yanıtlayan Ciritçi Abdullah, çıkrığı olmayan bir kuyuya benzer. Kimi yarım kalır ebediyen, kimi de yarım kalmaya talip olur bilmeden, diyerek yüreklere bir kez daha dokunur. Elif'e, sen hazırlıklarına başla, bayramda düğünümüz var diyen Veysel'in tüm kasabalıya söyleyeceğinin müjdesini vermesi heyecanı ikiye katlar. Gönül Dağı'nda Veysel'e, Elif'le evlendiği haberini paylaşan Veysel, düğün işini bir an önce çözüme kavuşturabilmek için kolları sıvar. Öte yandan Taner'in roket yapma girişiminde bulunacağını öğrenen Selma öğretmen ise desteğini ve ilgisini asla esirgemez. Yönetmenliğini Yahya Samancı'nın, yapımcılığını Ferhat Eşsiz'in ve senaristliğini de Teoman Gök'ün üstlendiği Gönül Dağı 92. bölümüyle 8 Nisan Cumartesi tarihinde saat 22.00'da TRT1'de dizi severleri ağırlayacak.